Günaydın, yeni bir videodan hepinize merhaba. Şimdi tam kahvaltı hazırladım ki sizlere göstereyim dedim. Aslında hepsini hazırladım, sadece yumurtam kaldı. Şu an Ali Asaf sofrayı dağıtmak üzere. Ama yetişeceğim. Çünkü Ali Asaf artık iyice alışmaya başladı sofraya dalmaya. Biraz da pul biber döküyorum. Yumurtayı bu şekilde çok seviyorum. Bol tereyağlı. Ali Asaf da bu şekilde yiyor. Annem de bu şekilde çok seviyor. Bugün Perşembe, annem cumartesi gidecek bizden. Son iki günü kaldı. Ama sürekli ara ara böyle gelecek. Ben Nevşehir'e gitmeden önce bir gel dedim. Benim yanımda da kal biraz. Diyalize gittiği için sürekli adres değişikliği yapamıyor. Ama diyalize gitmediği günler gelip böyle bende kalabiliyor. Saat 2 oldu. Ben bütün işlerimi bitirdim. Ali Asaf'a da yemek hazırlıyorum şimdi. Şöyle bir iki video öncesinde hatırlarsanız ev yapımı erişte yapmıştı Aysun. Kendisi yapmıştı. Şimdi Ali Asaf için onu yapıyorum. Tereyağında kavuracağım. Klasik. Yanına da yoğurt. Bu şekilde Ali Asaf'a verip uyutacağım. Çünkü saat 3'te falan uyuması gerekiyor. Çünkü bugün hiç uyumadı. Şimdi ben kendime de bir kahve yapayım. Kahvemi içtikten sonra da Ali Asaf kahvemi hem içerken hem de Ali Asaf'a yemeğini yediririm. Eriştem bu şekilde oldu. İçine bir de tavuk parçaladım. Tavuk koydum. Şimdi Ali Asaf'a vermeye gideceğim. Yoğurdu üstüne koymayacağım bu defa. Yanına ekstra vereceğim. Belki yemek istemez tavukla beraber ayrı ayrı vereceğim. Şimdi yemek yapmaya başlayacağız. Yardımcım da yerini aldı. Uykudan yeni uyanmış benim minik oğluşum. Gözleri şiş. Şimdi ben de yemek yapacağım. Birlikte yapacağız yani, yapacak bir şey yok. Oğluşum. Helal olsun. Helal olsun. Şimdi öncelikle derilerini bir soyayım. Şimdi tavukların derilerini soydum. Şöyle sosunu iyice emsin diye çiziyorum. Aşkım. Şimdi tavuklarım hazır. Hemen bunu soslayacağım. Bu bir kenarda beklesin. O arada ben de sebzeleri doğrayacağım. Öncelikle patlıcanları soyup biraz tuzlu suda bekleteceğim. Oluşum. Seni elini yerim. <laughs> Aşkım.
Patlıcanları şöyle suya koydum. Tuzlu suya biraz acılığı gitsin. Ben de diğer sebzeleri doğrayayım. Ne koyuyorsun ağzına? Koyma. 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 Aşkım. Aşkım. Biraz zor oldu ama sonunda karıştırmayı başardım. İyice sosunu yedirdim. Şimdi biraz daha kekik üstüne dökeceğim. Çünkü az gibi geldi bana. Böyle azıcık. Tamam. Pul biber dökmeyi unutmuşum. Üstüne dökeceğim. Çünkü karıştıramam artık. Gerçekten çok zordu. Şimdi şöyle. Önce biraz yağlı kağıtla pişireceğim. İyice suyunu salsın. Daha sonra kaldıracağım kızarması için. Gayet iyi oldu. Şimdi fırına. Gözlerim yandı. Soğan biraz acıydı. Oğluşum da burada salatalık yiyor. Güzel mi? Şurası sehpayadaydı. O yüzden bu şekilde kanadı azıcık. Yemeğim oldu. Şu şekilde bakın. Çok da iyi görünüyor. Hemen biraz çekeyim. Yemeğim bu şekilde. Gayet güzel kızardı. Önce bir pişirdim. Güzelce pişti. Sonra o yağlı kağıdı kaldırdık. Bu şekilde kızardı. Yanına bir de pilav yaptım. Ve salata yaptım. Şimdi biz akşam yemeğimizi yiyelim. Ali Asaf'la beraber yiyeceğiz. Annem şimdi yemeyecekmiş. Aç değilmiş. Biz şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. Bayağı acıktık. Bu videoyu da burada kapatıyorum. Umarım severek keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Yarın yeni videoda görüşmek üzere.